Merhaba arkadaşlar. Kayıp İrem şehri, tarihçileri ve inananları neden hala büyülüyor biliyor musunuz? Bu gizemli şehir yüzyıllardır birçok efsaneye ve araştırmaya konu olmuştur. Peki, bu şehrin ardındaki gerçekler nelerdir? Kur'an-ı Kerim'de adı geçen İrem, eski Ad kavmi tarafından yapılmış, devasa sütunları olan ihtişamlı bir şehirdi. Fecr suresindeki ayetler, bu şehrin büyüklüğünü ve görkemini anlatırken halkının kibri yüzünden gelen ilahi cezayı da vurguluyor. Bu ayetler, İrem'in sadece bir şehir değil, aynı zamanda bir uyarı olduğunu da gösteriyor. Şehrin ihtişamını ve halkının kibri yüzünden gelen ilahi cezayı anlatıyor. Bu hikaye sadece dini bir metin değil, aynı zamanda insanlık tarihine dair önemli bir ders niteliğinde. Nicholas Clapp'in Yemen'deki keşifleri de dahil olmak üzere birçok arkeolojik çalışmaya rağmen İrem'in tam yeri hala bir sır. Ancak son yıllarda yapılan araştırmalar, uydu görüntüleri ve yer radarı kullanılarak İrem'in olası yerlerini belirlemeye çalışıyor. Bazı teoriler, bu şehrin eski ticaret yolları üzerinde bulunduğunu ve büyük bir ticaret merkezi olduğunu öne sürüyor. Bu teoriler, İrem'in sadece bir efsane olmadığını, aynı zamanda tarihsel bir gerçeklik olabileceğini gösteriyor. Uydu görüntüleri ve yer radarı kullanılarak İrem'in olası yerlerini belirlemeye çalışıyor. Bazı teoriler, şehrin eski ticaret yolları üzerinde bulunduğunu ve büyük bir ticaret merkezi olduğunu öne sürüyor. Bu teoriler, İrem'in sadece bir efsane olmadığını, aynı zamanda tarihsel bir gerçeklik olabileceğini gösteriyor. Şehrin eski ticaret yolları üzerinde bulunduğunu ve büyük bir ticaret merkezi olduğunu öne sürüyor. Bu teoriler, İrem'in sadece bir efsane olmadığını, aynı zamanda tarihsel bir gerçeklik olabileceğini gösteriyor. İrem'in hikayesi, insan başarılarının geçici olduğunu ve alçak gönüllülük ve inancın önemini bize hatırlatıyor. Bu hikaye, sadece geçmişe dair bir uyarı değil, aynı zamanda günümüz için de önemli dersler içeriyor. Çok ilginç, değil mi? İrem'in gizemi ve ardındaki gerçekler, tarih ve inanç arasındaki ince çizgiyi keşfetmemize yardımcı oluyor. Tarihten daha fazla ilgi çekici hikaye için beğenin ve abone olun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.